Qocaman türkiy dünyasınıñ eñ güzel köşelerinden biri Qırımdır. Qucaq dolusı selâm kelsin. Bir milletin tarihi ğayıp olsa, o millet ğayıp ola. Tarih, medeniyet, til. Bizim tilimiz, qırımtatar tili, yani bizim lehçemiz, türkiy milletler arasında eñ zengin lehçe. Ne içün? Eki tamırda, em qıpçaq, em oğuz. Eki ana emgen buzav dey, semiz ola. Şaqa. 17 senesi Ankarada Türk dünyasınıñ festivaline qatılmıştım ben, çağırğan ediler. Onda yirmiden ziyade artist bar edi, bütün türkiy dünyasınıñ, türkmeni, qırğızı, Qazahistanı, episi. Altaydan kelgen qızçıq menim yanımda otura edi. Men olarnen tanışqanda, dedim, tuvğanlarım, siñlilerim, ükâlarım, qardaşlarım, men başqa tiller de bilem, amma türkiy dünyasınıñ festivali olduqça biz türkçe söyleşeyik. Siz maña öz lehçeñiznen söyleñiz, men epiñizni añlarım. Qazaqnen qazaqça, qırğıznen qırğızca, özbeknen özbekçe. Tünevin aqşam da loqantaya kirdik, özbek loqantasına, onda da özbekçe. Adım, adım, el yerli bar, çıqtım da.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.